Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, Hugh Hefner, yeah. Бля, у меня голос охрип.
Bu videonun çekilişi Desert Eagle Meteor. Göstereyim şöyle içi sticker var. Yapmanız gerekenler: Discord'a katılmak, kanala abone olmak, like atmak ve yorumlara katıldım yazıp Instagram adresinizi bırakmak. Selam herkese. Bugün 266 dolar bir bakiye ile kasa açıyoruz. Bu arada Antiskins'te promo case için kod isteyen olursa bundan sonra YouTube'a hiçbir şekilde kod koymayacağım. Videolardan kodlarımı alıp video çekip kendi videolarının altına koyuyorlar. Bundan sonra Discord'a katılan kodunu alır, kazanır. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü kod atıyoruz. Yüzlerce kod attık. Millet, arkadaşlar birbirlerine atıyor burada. Gördüğünüz gibi bir arkadaşımız atmış. Buraya çıkarttıkları itemleri atıyorlar. Şöyle göstereyim. Mesela bu arkadaş ne yapmış? Bıçak mı çıkarmış ya? Para yatırmış büyük ihtimal. Rip hiç para yatırmadan çok güzel katladı bu arada bu arkadaşımız, bakın. Promo case'ten 4.58 5 dolar. Bu ikisi de promo case'ten çıkardı verdiğimiz kodlarla. Kendi bulduğu kodlarla falan. Discord'a katılın yani. Discord'a katılan kazanır her türlü. Şimdi kasa açmaya geçelim. Antiskins'i kapattım. Bu site de yeni bir site. Linkimi vereceğim. Linkimle girenler kaç alıyordu ya? 0, 60 ya da 50 alıyor galiba. Onunla kasa açabiliyorsunuz. Burada bir sürü kasa var. Neyle başlayalım? Şu AWP ile başlayalım ya. Şöyle bir dörtlü. Bakalım. Bak ne geliyor? Bir tane 30 geldi. 7.36. Bak 10 dolar eksiye düşürdü. Hemen şöyle yapalım. Şey yapalım. Case Browser'dan New Case'lerden miydi? Top 1 Day, Top 7 Day. Happy Register. Bunlar kötü sıkıntılı kasalar. Bu kadar ucuz olmaları işimize yaramaz. It's best IVP demiş. Şu pahalı bir kasa bulalım ya. 2x diyor, profit diyor. %50-50 kasasıymış. Oo. Bundan var ya 5 tane yapıştırırım. Yapıştırdım bile valla. Mavi Deagle geldi. Masterpiece mi geldi? Masterpiece ne kadar? 10 dolar verdi. Yani fitlemedi bu bizi bir daha.
10 dolar verip 10 dolar almak istemem ben ya. Skip dedim. 11 dolar. <clears throat> Bizi katlat be. Ne baş ne baş ne baş. Açtım. Kasa sesleri falan çok acayip. <clears throat> Bu. Yani. Gel döndü gel. Başlık yerimize geri döndük. Pek bir şey değişmedi. <clears throat> %20 knife. Deneyelim bir şansımız burada. Niye yeni sekmede açmıyor? Allah Allah. Ben yeni sekmede açmam. Neyse. Bayağı da bıçak çıkartan olmuş lan. Bak teste çıktı ya. Bastım bir tane. Gelir mi gelir. 12 dolara. Evet. Deagle geldi. Batırdı. Çıkalım bu kasadan. Ne yazmışlar? %100 Pandora. %1 milyon profit. Bu ne oğlum, full safari mesh geliyor. Neye %1 milyon profit koymuş bir Fire and Ice mı? Burada da mı var lan o kasa? Buradan bize kasa gelir hacı. Bakalım bakalım %60 profit. Onlu gömsen 30 dolar mı? Göm lan onlu bir tane şu kasadan. Belki bir karambit gelir. Evet, hiçbir şey gelmedi. 30 dolar, 14 dolar. Kapat. Geri geldim. Bıç kasası mı denesek ya bir? Milyoner kasasında ne varmış? Milyonerde milyoner sıkıntılı kasa. %20 knife. Yeni birisi bıçak çıkarmış daha. Bundan iki tane gömerim ben. Geldi. Yakala bıçağı. Buradan o bıçağı aldım. Aha. Kaylan, kaylan. İşte bu. En iyi bıçağı çıkardık lan. İşte bu. Çok iyi. Mükemmel. Bakalım inventory'e. Mükemmel. Bu ne ya? Sat bunu. 128 dolar cepte. Bakın şimdi. Sihirli hamleyi mi yapsak? Ne gelebilir ki en kötüye? 121 dolara.
Testte de hiç kötü şeyler gelmedi. 3, 4, 5, 6 tane yaptım. Nice. Acıma yok. Falchion gel lan. Tırnak makası geldi. Bunu sattım. Çıktım. Şimdi. Neymiş lan bu? Godless Tube. Yüzde kaç? Yüzde 47 bunun şansı var. 20. Ya fitlemiyor ki yani iki tane kötü item koymuşlar. Bir tane kötü item koyarsın, geri kalanı fitlese. Covid case var. Covid'den yok. Bu da kötü duruyor. Ya şu %20 knife class field var. Dur bakayım. Covert nerede ya? Covert gömelim ya bir tane. Bir onlu covert 80 var mı yapıyor? 5'te 8 kere 5 40. 40 dolar covert kasına ne var? 2, 3, 4. Bakalım ne geliyor. 40 dolar verdik. Bir tane düzgün bir şey gelse zaten fitliyor ama çok kötü. Yani 33 dolar verdi geri. Kendi verdiğimizi aldık. Bir şey değişmedi. %20 knife'tan bir tane daha almamız yok mu? Buradan bir knife daha almamız yok mu? Ah, testlerde knife geliyor ya, lanet olsun. Hiç sevmediğim şey. Knife gelme, knife gelme. Gelme knife. 2, 3. Açtım. New mi açtım? Açtım, direkt açtım. Bir buç daha. Hadi. Bir buç daha derken gelmedi. Ama ben bu kasaya güveniyorum. Ve new hash demeden direkt açıyorum. Hadi. Geldi. Geldi. Bu geldi. Gelmedi ya. Tüh. Neyse, çok batırmadı. 19 dolar verdi bu sefer. Ne gömelim, ne gömelim. Şöyle güzel bir şey gömelim. Bak bundan gömebiliriz ha, 10 tane. Karlı kasa. New hash buy. Yani 10 tane bundan gelse gene kar. Bir tane bundan gelse her türlü kar. Skip dedim direkt. Hiç şey gelmedi. Bu sefer hızlı açacağım direkt. Bu skip. Aa, Glock vermedi. Glock vermesi lazım. Mesela ne açalım başka? Bu neymiş ya? Bu bize bir şey vermez ki. Deneyelim bir şansımızı da. Evet, skip diyeceğim. Bir çıkıyormuş karambit lore.
%20 şansla bıçağımızı da aldık. O yüzden buradan şimdi bak ne olmuş? 2 bıçak atmış. Bayağı bir item atmış. Very very belki. Şöyle Niveş 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geldi mi? Tek kasa tek bıçak. Yemedi. 6.72 bunu da sattım. Hemen çok hızlı şu paramızı bitirelim. Bravo Geç neymiş ya? Oo. Şu 19 dolara bir kasa bulacağım, hemen çıkacağım. 17 dolara var. Yok mu 19 dolara? Ne veriyor bu 17 dolar? 31 dolarlık sticker var. New hash bastım. Buradan da 31 dolar alırsak kar. Zaten kârdayız. Ve geldi mi? Gelmedi. Olsun, bıçağımız var. Hiç sıkıntı yok. İnventörümüzde bekletiyoruz. 128 dolar. Bunu aslında upgrade deneyebiliriz ha. 128'i kaça deneriz? 256 olur. 250 dolarlık ya da 200 dolarlık bir bıçak. Dur bakayım. Basalım gitsin ya, ne olacak? En azından zararımızı alırız. Şöyle düzgün bir bıç bulalım. 200. Bak bu boş el güzel duruyor. Ama StatTrak dur. StatTrak istemiyoruz. Neyse. %53 şans diyor. %53 şansa bastım. Hiç düşünmeden. Vallahi hiç düşünmeden bastım. Geçti. Çok iyi. M9 Bayonet Fire Hand çıkardık. Bunu çekeceğim. 214 dolar değerinde Wellborn. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Discord'da dediğim gibi katılmayı unutmayın. Discord'a katılın. Kodları kazanın. Antiskins kodlarını, bedava skinleri kazanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Geçen videonun çekilişi olan UMP 45 plastik patlayıcıyı hemen çekelim. Videoyu koydum. Start dedim. Bakalım kim kazandı. Evet, Fırat, abone oldum. Instagram Fırat. Tamam, ben bunu kontrol edip arkadaşa atacağım.